Şırnak yaklaşık beş yüz yetmiş bin nüfusa ulaşmış büyük bir şehir haline gelmiş. Lakin doktor konusunda ve sağlık konusunda daha doğrusu çok geride kalmış bir şehrimiz. Çünkü artan nüfusuna oranla sağlık sistemi aynı şekilde gelişmiyor. Ve hatta birçok bölgeye nazaran da dezavantajlı durumda. Bunun en büyük örneğini haberlerde de gördüğümüz gibi e, onkoloji doktorunun olmayışı. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli hasta sürekli Şırnak'tan başka şehirlere gitmek durumunda kalıyor. Bu hem maddi hem manevi yük demek bu hastalara. Bir de tedavinin sürekliliği önemli sonuçta. Bu sürekliliği elde edemedikleri için hem psikolojikmen zorda olan bir hastayı tedavi için de yollara düşürürsen, maddiyatı düşünür hale getirirsen bundan e, sağlıklı bir verim gerçekten alamazsın tedavi boyunca. Bu çok sıkıntılı bir durum. Bu durumun sebebi dediğimiz gibi artan nüfusa oranla sağlık sistemimizin çok çok geriden gelmesi. Yani beş yüz yetmiş nüfuslu bir şehirde bir tane onkoloji doktorunun olması çok düşündürücü bir olay. Çünkü velev ki bu doktorumuz evlendi gitti, velev ki hasta oldu, yerine bakacak kimse yok. Şırnak'ta doğum oranları ülke geneline göre e, yüksekte. Yani planlama yapılırken bu doğum oranları e, baz alınarak burada yeni doğan küvezleri, e, kadın ve doğum çocuk doktorları sayısının arttırılması gerekiyor. Ama baktığımızda maalesef bu önlemlerin, bu planlamaların hiçbiri yapılmıyor. Örnek vermek gerekirse Beytüşşebap gibi ilçemizde hala kadın ve doğum uzmanı yok. Ani bir e, gebelik gerçekleşirse ve riskliyse Şırnak merkeze üç saat uzaklıkta. Yani müdahale edilecek uzman yok. Ya ebelerle ya pratisyen hekimlerle müdahale etmek durumunda kalıyor. Bu da sağlığı, e, hastanın sağlığını ciddi e, zarar verme potansiyeli doğuruyor. Bu yüzden diyoruz ki S E S olarak erişilebilir sağlık hakkı. Bu erişimi sağlamak da bizzat bakanlığın görevi, İl Sağlık Müdürlüğü'nün planlamasıyla beraber olacak bir iş. Ha bizler S E S olarak bunun mücadelesini daima veriyoruz. Yani her şekilde bunun mücadelesini yürütüyoruz ve yürütmeye devam edeceğiz. Şırnak'ta şu an için e, ilk yapılması gerekenler arasında şunu diyebiliriz ki sağlık alanında bazı hastanelerimiz şu an inşaat halinde. beş yüz yataklı bölge hastanesi, Silopi Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi, Silopi A D S M Diş Hastanesi, Cizre Kadın Doğum Diş Hastanesi, bunlar hala inşaat halinde. Silopi'deki uzun zamandır inşaat halinde. Bölge hastanemiz uzun zamandır inşaat halinde. Bu yatırım, yatırımların bir an önce ivedilikle bitmesi gerekiyor. Çünkü sen bu hastaneleri faaliyete soktuğun zaman doktoruyla, hemşiresiyle, ebesiyle doldurman gerekiyor. Bu en azından Hem M H R S'yi, yani hastaların sağlığa erişimi biraz daha rahatlatır. Onkoloji alanında şu an için yapılması gereken en önemli şey çevre illerden veya D H E ile hemen e, onkoloji bölümü alımı yapılması ve bunu özellikle bakanlığın bunun üzerinde durması gerekiyor ve doktorlarımızın burada daha iyi hizmet sağlaması için hizmet alanlarını da rahatlatması gerekiyor ve maddi olarak e, emekçilerimizi elini ferahlatması gerekiyor ki burada da durabilsinler. Bizler S E S olarak ücretsiz ana dilde erişilebilir sağlık hizmeti için daima mücadele edeceğiz.